Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Allah ile sizin aranıza giren her şeyden ve herkesten kaçıp sadece Allah'a sığının. Zira sizin bu dünyada var olmanızın asıl gayesi sadece Allah'a ibadet etmektir. Yani her şeyin köleliğinden kurtulup Allah'a kul olma seviyesine çıkmaktır. Şu halde asıl görevini unutup gaflet içinde oyuna dalmış ve böylece inkar çukuruna düşmüş olanlara yazıklar olsun. Sabredip etmemenin durumu değiştirmediği o cehennem günleri gelmeden önce günahlara, şeytanın tuzaklarına ve nefsin dayatmalarına karşı sabretmenin önemini anlayın ve sabretme fırsatını kaçırmayın. Hikmetle uyarmak bir tohum ekmek demektir. Eninde sonunda o tohum filizlenecek ve özellikle müminlere fayda sağlayacaktır. Onun için her halükarda uyarmaya devam edin. Zan başka, hakikat başka bir şeydir. Dolayısıyla fikriniz ve yaşantınız hakikata değil de zanna dayalı ise yanlışlardan kaçınamazsınız. Öyleyse zannı hakikat yerine koyan, dünya hayatını asıl hayat gören ve Allah'ın dinine sırtını dönen bütün anlayışlardan uzak durun. Dünya sınavındayken hiçbir zümreye herhangi bir ayrıcalık tanınmaz. Herkes sadece çalışmasının ve gayretinin karşılığını alacaktır. Dolayısıyla herkesin yaptığı görülmekte ve karşılığı da ona göre verilmektedir. Kur'an-ı Kerim anlaşılsın diye oldukça kolaylaştırılmıştır. Gelin ey insanlar, Kur'an'ı düşünmeye ve anlamaya çalışın. Kainat belli bir nizam içinde yaratılmıştır. Aynı şekilde dengeyi sağlayan bir mizan konulmuştur. Ey insanlar! Siz de hüküm vermede, sosyal ilişkilerinizde ve dahi dini hayatınızda ölçüyü kaçırmamanız için Kur'an'ın mizanına göre hareket etmelisiniz. Allah hem dünyada hem ahirette sizin için eşsiz nimetler yaratmıştır. Şöyle bir düşünün. Rabbinizin hangi nimetini inkar edebilirsiniz?
İnsanlar genel olarak üç gruptur. Hayırda öncü olup manevi, de, manevi derecelere sahip olanlar, hayır öncülerine tabi olup cennet ehli olanlar ve farklı bir yola tevessül edip maalesef cehenneme müstahak olanlar. Şu halde hayır öncüleri değilseniz hiç olmazsa onlara tabi olanlardan olun. Üçüncü gruba dahil olmaktan Allah'a sığının. Kıyamet günü müminler bir nur eşliğinde cennetlere doğru yol alacaklar. Münafıklar onların bu halini görünce nurunuzdan bize de verseniz, biz de faydalansak derler. Bunun üzerine kendilerine şöyle denir: Dünyaya geri dönün ve nuru orada arayın. Yani dünyada yaptıklarınız ahirette ya nurunuz olacak ya da narınız, yani ateşiniz olacaktır. Ey müminler! Allah'ın uyarıları ve nazil olan hakikatler karşısında kalplerinizin titreme zamanı gelmedi mi? Aman ha! Yahudi ve Hristiyanlara benzeyip de kalbi katılaşanlardan olmayın. Onların çoğu yoldan çıkmışlar. Biliniz ki dünya hayatı bir oyun, eğlence, süs, kendi aranızda bir kibir yarışı ya da mal ve evlat konularında çokluk yarışından ibarettir. Kanmayın dünyaya.